Golden Griffin'den hepinize selamlar. 2024'te çıkmasını beklediğimiz oyunları bizi ne kadar heyecanlandırdığı konusunda değerlendirmeye devam ediyoruz. Bu podcast serimizde bize katıldığınız için size de teşekkür ederiz. Bugünkü oyunumuz Star Wars Outlaws. Aslında şöyle bir farkı var bu oyunun. Bu bildiğimiz bir Star Wars serisi var şu an devam eden. Yani iki oyun çıkardı. Fallen Order ve Jedi Survivor olmak üzere. Bu o serinin bir oyunu değil.
Evet.
Bu Outlaws. Bunu Ubisoft çıkarıyor. Kendi çıkarıyor. Başka bir karakter, yani Cal Kestis üzerinden gitmeyecek. Ve bir tık daha nasıl desem hani şey savaşı, kılıç savaşı falandan ziyade biraz daha böyle silahlı milahlı bir uzay GTA'sı vibe'ı veren size ilk izlediğinizde öyle bir oyun gibi gözüküyor şimdilik. 2024'te çıkış yapacağı söyleniyor. Late 2024 deniyor. Yani geç, yani 2024'ün son çeyreği falan öngörülüyor anladığım kadarıyla. Ama ne olur tam tarih henüz bilinmiyor. Ama 2024'te çıkacağı söylendiği için biz de bu serimize dahil etmek istedik. Star Wars Outlaws'dan bahsedeceğiz bugün. Sarp, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Demin de söyledin, Ubisoft yapıyor. Zaten beni korkutan tarafı da bu. Zaten video sırasında da buna değineceğiz. Şununla başlamak lazım bence. Biliyorsun bir zamanlar Star Wars 13-13 diye bir oyun duyurulmuştu. Çok güzel, çok güzele benziyordu bu. Coruscant'ta gezegenin en derinlerine kadar inen ve de her inilen katta daha da çirkinleşen, artık son katlarında falan çok garip yaşam formlarına
Dante'nin cehennemi gibi mi?
evet, yani aşağıya kadar indikçe o kadar pislik miktarı, suç miktarı, karşılaştığın yaratıkların cinsleri o kadar korkunçlaşıyor. Öyle bir delik. Şimdi o deliğin ismini unuttum. E, 13-13 yani o kadar katı vardı galiba. Tam ismini hatırlamıyorum. Bu oyun daha sonra Disney satın aldıktan sonra Star Wars'ı iptal edilmişti. Bu oyun ona benzer elementlere sahip. Belki de oradan bazı fikirleri kullanmışlardır. Ubisoft tarafından yapılan bir tür açık dünya uzay kovboyculuk oyunu diyebiliriz. Tabii Star Wars oyununda, bu Jedi oyununda bir Jedi olarak ışın kılıcı kullanıyor. Cal Kestis bize kendini sevdirdi.
Ana karakter.
Evet. Aynı zamanda da Detroit Become Human'ı yapan firma bir Star Wars oyunu sırası üzerine Quantic Dream.
Quantic Dream miydi?
O bir Star Wars oyunu üzerinde çalışıyor.
Franchise inanılmaz aktif. Yani zaten hani seri asıl 6 film bittikten sonra bile yani şu an hatta o filmlerin bitiş tarihini de boş verin. Sadece bu Disney üzerinden işte Mandalorian'ından tutun Book of Boba Fett'inden
Ya yeni triloji zaten her şeyi değiştirdi. Yani 9 filme tamamlanmaları her şeyi değiştirdi ama Aytu oyun şeyi hiç durmuyor.
Aynen öyle.
Sürekli oyun KOTOR'un remake'i hakkında falan şeyler var. Yani KOTOR remake üzerinde falan çalışılıyordu.
Şey yapsalar ya ben onu oynardım. İşte Phantom Menace'ın oyunu vardı.
Hı.
Çok eskiden. İşte Qui-Gon ve işte Anakin değil. Obi-Wan olarak oynadığı.
Bu film oyunları ceremesi sırasında çıkan oyunlar.
Aynen. Benim çocukluğum.
Lego'su çıktı yakın zamanda. Star Wars Lego'nun
Lego oyunlarını hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum Lego oyunlarını.
ya onu seven genç oyuncular var. Hani Lego tüm filmleri içinde barındıran Lego oyunu, hatta Mandalorian'ın DLC'si falan filan da gelmişti onlara. Bu oyun ilginç bir şeye benziyor. Yani kafada çizilmeye çalışan, ki bak bunu tırnak içerisinde söylüyorum. Bir tür açık dünya oyunu. Burada bir outlaw'sun, bir uzay kovboyusun. Han Solo tarzı birisi diyelim.
Aynen.
Orada bir bounty sistemi olacak. Düşmanlardan kaçacaksın, polislerden kaçacaksın. Tabii hikayesel elementleri de olacak, tanıdık yüzler olacak. Zaten oyun Empire Strikes Back ile Return of the Jedi arasındaki dilimde geçiyormuş.
Aynen.
Zaman dilimi de bu.
Araç sürmeler falan olacak işin içinde.
Araç sürmeler, şunlar bunlar, yanında bir tane sincap gibi bir yaratık var.
<chuckles> Evet.
O yanında olacak, Pikachu gibi gezecek. Bunun yanında silahlar var. Silahların stun modu olacak ya da elektrikli modu olacak. Kalkanları engellemek, şudur budur. Yere düşen insanların silahlarını alıp onları şarjörü boşalana kadar kullanabileceksin. Şimdi bunlar hep olayın güzel kısmı. Ama şunu soracak olursan benim artık Ubisoft'a desteğim, güvenim sıfıra inmiş durumda.
Ya ben mesela Ubisoft'u biraz tanıyorsam arkadaşlar Star Wars Outlaws'un nasıl olacağını size hemen 2 dakikada anlatabilirim. Ana bir karakterimiz, açık dünya, bir sürü yan görev ama hepsi birbirinin aynısı. Haritayı çeşitli bölgelere bölüp oyundaki düşmanınız kimse onlar tarafından ele geçirilmiş bölgeler yapacaklar. Çeşitli büyük, küçük küçük ve kocaman düşman kampları olacak. Girip bunları temizleyip o bölgeyi şey yapacaksınız. İşte bunun adı Assassin's Creed'de libere etmek oluyor.
Evet.
Avatar'da havasını temizlemek oluyor. Başka bir oyunda başka bir şey oluyor. Burada kim bilir ne olur.
Aytu, ben Ubisoft'u tanıyorum.
Ama
Ubisoft uzay oyunu yapamaz. Yani uzay oyunu, uzay gemisi, uzay farklı gezegenler falan deyince iş karışıyor.
ya yok.
Bak Bethesda bile ne kadar zorlandı Starfield'da. Yani büyük ihtimal şöyle yapacaklar. 4-5 tane gezegen yapacaklar. Arasında orada bir noktaya gideceksin. Diğer gezegene ışınlanacaksın. Avatar dünyası gibi ki Avatar'dan sonra güvenim sıfıra inmiş durumda.
Bu arada Avatar'da bir gameplay'de bir eğlence eksikliği var. Ama bunda çok daha fazla eğlenceli olması için imkan olacak.
Eğlenceli gözüküyor, evet.
Bir bu arada gameplay videoları falan da yayınladı buna Ubisoft bu oyun için.
Tabii tabii, zaten çok heyecanlandırdı gameplay videosu. Ama şimdi Ubisoft şunu çok iyi yapıyor. Bunu Avatar videonda da söylemiştim hatırlıyorsan. Yani biri 100 gibi göstermeyi çok iyi beceriyor Ubisoft. Ve
Açık dünya işini çok iyi yapıyorlar.
Tabii. Tabii.
Ama oynanışı hep tekrara düşüyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi belli bir alan var. O alanın içinde işte restricted bölgeler var. Oralara girelim, düşmanı temizleyelim. O alan artık bizim olsun. Yan görevler işte her zaman aynı. Gidip işte aynı şeyi 100 kere yaptığım bir yan görev serisi falan.
Evet.
Böyle şeyler olacak. Büyük ihtimalle yine böyle şeyler olacak. Nasıl bu oyun? Ha şey de var. İşte minimal kararlar. İşte mesela işte oynanış videosunda birine rüşvet verip vermemek falan üzerine gibi.
Tabii tabii. Ya onları yapmakta bir şey yok.
Böyle ki bunu Assassin's Creed'in de o son şey serisine yedirmişti bunu şey.
Doğru söylüyorsun. Mirage, evet.
Mirage'da var mıydı hatırlamıyorum ama Odyssey ve Origins'e vardı hani böyle küçük şeyler ama oyunun gidişatını çok minimal derecede etkileyen şeylerdi bunlar.
Ha, Mirage'da şunu yapabiliyordun. İşte birisini farklı bir şekilde ikna etmek ya da bu tokenlerden veriyordun. Oradan çıkartabiliyordun. Başka yerden çıkartabiliyordun. Bu tarz farklılıklar.
Aynen.
Hikayede bir RPG şeyi olur mu? Hiç zannetmiyorum.
İşte polisi GTA'ya benziyor dedim ya, yine böyle aranıyor olma durumlarınız olacak.
Evet.
O zaman bounty hunter'lar peşinize düşecek, işte kelle avcıları falan. Yani aslında neler olacağını küçücük bir gameplay videosundan bile tamamen çıkarabilmek aslında çok iyi değil. Her zaman bir sürpriz elementi olması gerektiğini düşünüyorum ben oyunların. Ama şunu da söylemem lazım. Görüntüler, mekanikler, dünya tasarımı, karakter tasarımı 10 numara duruyor.
Hı hı.
Yani bunu da söylememiz lazım.
Ben de şunu söylüyorum. Siz galiba burada yine iyi kötü, iyi polis kötü polisi oynuyoruz.
<chuckles>
Bence bu oyun patlar. 10 üzerinden 7 falan diye düşünüyorum.
Ya şöyle 10 üzerinden 7, 10 üzerinden 7 bence artık Ubisoft'un bu oyunumuz patladı dedirtmiyor Ubisoft'a.
Max. Max o da. Evet. <laughs> Ubisoft için başarı başarı diyebileceğim iş.
Aynen öyle. Yani çünkü artık öyle bir cazibeli yapabiliyorlar ki oyunlarını görünüş olarak. Belli bir kitleye zaten satıyorlar. Yani Star Wars oynamak isteyen kitle bunu alacak ki burada hani uzay gemisini uzayda sürme falan da gelmiş işin içine.
Evet. Evet.
Yani çok aspect'li bir oyun bu. Uzay gemisi savaşından tut da silahlara, işte motosikletle kaçmaktan tut da başka uçan araçlar, şunlar bunlar. Ya mesela uzay şeyinde insanın ağzı açık kalıyor yani uzay aracı savaşı sahnesinde.
Hı hı.
Böyle küçük küçük dronları falan avlıyorsunuz.
Peki sence hani bir tane mi uzay aracımız olacak?
Ha?
Çeşit çeşit alabilecek misin? Ve
İşte ya da aynı uzay aracının parçalarını geliştirme falan. Hani buralarda inovatif olamayacağını düşünüyorum ben Ubisoft'un. Yoksa kumaşta bir problem yok. Ama Ubisoft'un bir mental değişikliğe ihtiyacı var.
peki tabii tabii. Peki sence Bethesda'nın yaptığı gibi hani Fallout'taki gibi silahımızı upgrade edebileceğiz mi? Yani bunları yapar mı acaba? Şimdi ben Ubisoft'u tanıyorum.
Yani,
Ya bu aslında çok büyük bir istek değil ya Sarp. Silahını upgrade edebilirsin yani. Ne olacak ki? Burada olay böyle 10 saatlik bir oynanıştan sonra ya ben 10 saattir aslında ehpi topu 3 tane şey yapıp durdum dememek. Burada da işte hani o uzay savaşı, wanted kısmı işte polislerle ya da işte kelle avcılarıyla olan savaş, ana görevlerde neler yapacağım?
hmm,
Sadece cover'ın arkasına geçip ateş mi ediyorum? Ya da sadece orada burada dağın tepesindeki collectible'larımı topluyorum. Bir şeyin peşinde ava mı gidiyorum? Oradaki inovatiflik önemli işte.
hmm,
Bu konuda güvenim yok. Ama yapamaz da demiyorum. Çünkü o kumaşları var şeylerin, bu oyun şirketinin.
evet,
Hani o yüzden son zamanlarda çok hayal kırıklığına uğrattı bizi Ubisoft. Bunda ben güzel olmasını umuyorum. Çünkü ben Star Wars'u çok seviyorum. O şeydeki hani tam açık dünya diyemeyiz. Açık dünya ile lineer dünya, çizgisel dünya arası bir oyun serisi o. Cal Kestis'in maceraları.
evet.
Hani ondan çok daha varyasyonlu bir şey çıkacak gibi duruyor. Bunun güzel olmasını çok isterim. Güzel olursa da en ilk ben söylerim, ben överim. Ama burada birazcık şeyin, çünkü hani açık dünyalar, şehirler, bir sürü şehir var oyunun içinde. Bunların hepsi çok iyi duruyor.
Tabii tabii tabii.
Yani yan karakterler falan.
Tatooine var. Yeni üçlemeden, aynen yeni üçlemeden olan yerler var.
Juniper var işte.
Hani acaba ne derecede gidebileceğimiz yerler olacak? Hani bir 10 haritadan mı bahsedilecek? Daha mı fazla, daha mı az?
Hı hı.
Peki skala olarak sence bu oyunun skalası ne büyük derecede olacak? Yani Valhalla tarzı büyük bir oyunda mı karşı karşıyayız?
Sanki şöyle, bir kere uzay da var.
Daha
Ama işte mesela lineer bir uçuşla bir gezegenden diğerine gidilebilecek mi acaba? Gidilirse inanılmaz olur.
hayır hayır. Ubisoft onu yapamaz.
Ha.
Yapamaz.
Öyle olursa inanılmaz olur. Ha öyle olmazsa uzay sadece oradaki savaş sahneleri falan için tasarlandıysa onu bilemem.
Şey yapar. Star Wars'ta heksagon şeklinde uzay araçları var.
Ama Aha.
Uzay aracını onun içine koyup onunla zıplayabiliyorsun. Zaten Star Wars'ta biliyorsun şeye geçmek hani filmlerde de vardı. Işık hızına geçiyorlar. Ve farklı farklı.
Ha, böyle yıldızlar çizgi gibi oluyor.
Aynen öyle.
Ya ama şu, o zaman da şu oluyor Sarp. Yani bu sadece belli gezegenlerdeki şehirler, sonra da uzayda başka bir gezegene zıplayıp fast travel yapıp oradaki şehirler gibi olacaksa eğer, bu aslında net bir açık dünya gibi de olmuyor yani.
Evet, evet.
Hani her şehirde ayrı ayrı gezme gibi oluyor yani.
Aynen öyle. Sana söyledim zaten. Fast travel yapabileceğin 10 tane şehir olacak mesela.
Ha, ama belki
Bu kadar.
bir gezegene birkaç şehir koyarlar. Aralarına da ciddi bir exploration alanı koyarlar. Hani öyle bir şey yapabilirler gibi geliyor aklıma ama o da ne kadar olur bilemiyorum.
Tabii. Mesela Coruscant'a götürecek mi? Şimdi Coruscant'ı yapmak çok daha sıkıntı.
Hı hı.
Tatooine'i yapmak sıkıntı yok. Çöl. Yani çöl yapacağım. Bir iki baraka şu bu.
Hı hı. Hı hı.
Ama Coruscant'ı da içerirse O işte o zaman derim ki Ubisoft bu işi yapmış. Hani gökdelenler şunlar buna tabii.
Ya ben işte bunları yapmanın aslında Ubisoft için zor olmadığını düşünüyorum. Bunları yapabilirsin. Bence Ubisoft'un sınıfta kalmaya çok yakın olduğu taraf ve her oyunda neredeyse sınıfta kaldığı taraf inovatif gameplay. Yani yenilik getir abi bize.
Evet.
Hep aynı şeyleri yaptırma. Farklı görevler getir. Oyun ya Star Wars sonsuz bir teknoloji dünyası. Yeni araç gereçler ver bize. Onları efektif olarak kullanabilelim oyun sırasında. Güzel dünyalar ver. Gerekirse puzzle'lar koy. Hani böyle şeyler yap diyorum ben. Umarım öyle olur. Çünkü görünüşü, yani bu bir Ubisoft oyunu olmasa ve aynı fragmanı verse bize, bence biz 10 üzerinden 9 verirdik. Heyecan şeyinde.
Kesinlikle. Bak bunu ben de söyleyecektim. Bunu başka bir hangi firmanın yaptığı söylemese şu anda diyecektim ya bu oyun değişik bir şey gibi gözüküyor. Çok güzel bir potansiyeli var. Ama şimdi Ubisoft ismini görünce bir mesafeli davranıyorum.
Ben de diyorum ki gel burada objektif davranalım. Bu isme hani biaslik yapmayalım. Bu isme taraflılık yapmayalım. Puanımızı 10 üzerinden 9'la verelim Outlaws'a. Çünkü görüntüler gerçekten iyi duruyor.
Valla 9 değil ama bence gel 8'de anlaşalım. İkimiz de.
Çok bir daha mı 8 diyorsun?
Eğlenceli bir oyun olduğu için ama bence 8'de anlaşalım.
Her oyuna da 8 veriyoruz.
Çünkü 9'lu düşünemedim. Dediğim gibi Ubisoft'tan dolayı bazı soru işaretlerim var.
Peki tamam. Gördünüz arkadaşlar, ben 9 dedim ama burada düşük verenin puanı çalışır.
<laughs>
Böylece bu videomuzu da hani noktalayalım. Outlaws'u da değerlendirmiş olduk.
Evet.
Ne zaman çıkacağı belirsiz. Belki 2025'e kalacak. Hani bunu da söyleyelim. Ama 2024'ün son çeyreği gibi gözüküyor. Gameplay videoları hazır, fragmanları hazır. Hani o yüzden belki de zamanında da çıkar. Umudumuzu kaybetmeyelim.
Tabii.
2024'ün sonlarına doğru bu oyunu göreceğiz. Bizi burada Golden Griffin'de bu podcast serimizde bizi heyecanlandırma puanı 10 üzerinden 8 oldu arkadaşlar. Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Sizin de fikirlerinizi merak ediyoruz. Yorumlara bekliyoruz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki değerlendireceğimiz, çıkış yapmak üzere olan bu sene raflarda yerini alacak olan bir sonraki oyun değerlendirmemizde sizi yine bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.